Can Akkiriş Yaratıcı Yazarlık Atölyesi beklentilerinizi karşıladı mı?
Yani tabii ki karşıladı. Benim dediğim gibi e, ilk e- hani bu teknik eğitimleri de orada aldığım için e, Can Hocam'ın e, tecrübelerinden faydalanmak e, benim için güzel e, bir deneyim oldu. Kitabımı da onunla birlikte e, meydana çıkarttığım için, yani kitabım onunla birlikte çıktığı için ayrıyeten daha da mutluyum yani.
Can Akkiriş Yaratıcı Yazarlık Atölyesi'ni yazarlığa yeni adım atanlara, yaratıcı yazarlık anlamında desteğe ihtiyaç duyan yazarlarımıza önerir misiniz?
Tabii ki öneririm. Şiddetle öneririm. E çünkü e, tıkandığımız birçok e, yerler oluyor. E, teknik anlamda da hani e, eğitim almak isteyenler için de öneririm. E, neden? Çünkü e, tıkandığınız yerlerde yapamadığınız, yani yapamadığımız zamanlar da oluyor. Yani oraya e, eğitim aldığımız sürecinde her şeyi yapıyoruz anlamına gelmiyor. Bazen e, ruhsal olarak da tıkanıyoruz. E, istediğimiz zaman e, hocamıza mesaj atabiliyoruz, arayabiliyoruz hani e, tıkandığımız yerlere. E, sizi tekrardan motive edebiliyor hikayenize. Yani tavsiye ederim tabii ki yani. Şiddetle öneririm. E, teknik bilgiye ihtiyacı olan da yani gidebilir. Tıkanıklık yaşayan, hikayesi yani bir hikaye yazıp devamını getirememiş arkadaşlarımız da yani e, bundan faydalanabilir. E, ben e, hem teknik bilgi için hem de e, çok fazlasıyla e, tıkanıklık yaşadığım için Can Hocam'dan e, destek aldım. E, gördüğünüz gibi yapamayacağız diye bir şey yok. Yani kitabımızı e, sonunda çıkarıp böyle elimize veriyorlar yani. Ben başardım. Herkes başarabilir. E, kesinlikle e, tavsiye ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Can Akkiriş hocamlar, sizler de başarabilirsiniz. Hoşça kalın.